Pidemizi yaptık. Çıtır çıtır.
Evet.
Çıtır çıtır. Yeni pişti.
Çıtır çıtır.
Bak çı- çıtır çıtır.
Anneciğim sıcak o yüzden kenara çekilin. Bak ben kolumu nasıl yaktım?
Evet.
Fırınla.
Fırında.
Anneciğim söylemedin çıtır çıtır pide.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Babamı söylerim. Bak sen.
Çıtır çıtır pidelerimiz hazır.
Annem bana ma mama ne tatlı? E, çünkü
Devam edelim diğer pidelerimize.
Hı.
devam edelim.
Çünkü
Çünkü bir bitmez.
Hmm.
Evet.
Ben döner yapıyorum.
Sen döner mi yapıyorsun?
Döner mi yapıyorsun?
Bak
Evet.
Pide
ben döner
Bakın bana.
yapmaya devam.
yaptım.
Hmm.
Döner.
Bakın bana.
Bakın bana. Ben çubuğa oturuyorum.
Hı hı.
Çubuğa oturuyorum babam.
Hı hı.
Bak böyle arasına koyuyorum.
Bak burada Bekocuğum pırasamız var.
Bir.
Biraz değerlendirelim dedik.
Bir. Bak kaşar var burada da.
Bir iki tane pırasalı börek çıkar. Ay börek diyorum pide.
Hı hı.
Pide.
Tulum peyniri, sarımsak.
Tulum peyniri.
Bu da karışık sos.
Sarımsak.
Şey yapacağız.
Sos.
Peynirli sarımsaklı ekmek.
Evet. Babam dedi ki
Mayalanmış hamurlarımız bunlar.
Hı hı.
Hemen başucumuzda tepsimiz. Bütün düzeneğimiz hazır.
bakın bana ne yapıyor?
Beko. Beko sen döner mi yapıyorsun?
Bugün sarım...
Dina bak Dina.
Evet. Yalnız bugün bu sarımsaklı ekmeği deneyelim.
Sen döner mi yapıyorsun Mimo?
Bence çok lezzetli olacak tulum peyniriyle.
Yok güzel yapıyor.
Pizza mı yapıyorsun? Vay pizzaların güzel olur biliyor musun?
Ama güzel olmaz.
Niye?
Beko bize kuzu şiş yapsın babası. Biraz önce yaptı.
Neden güzel olmazmış?
Güzel olmaz çünkü. Sevmiyorum.
Sebebi yok mu?
Güzel ama.
Anneciğim.
Kıskançlık var sanki.
Anneciğim.
Kaşık.
Aşkım onu gözüne batırırsın öyle şey yapma.
Beko. Sen bir kuzu şiş yapsana herkese bir göster.
Tamam mı? Hamurunu yap.
Beko kebapçı bu arada.
Bye bye.
Beko sen kebabı mı çok seviyorsun, döneri mi çok seviyorsun?
Bye. Ee, tamam.
Peki kebabı mı çok seviyorsun, lahmacunu mu?
Kibarım. Lahmacun. Ben yabancı.
Evet. Çünkü lahmacunun içi daha zengin.
Evet. Burada kıymalı harcımız da var. Domates, yeşil biber, kapya, iki tane büyük kuru soğan, baharatlarımız, hafif zeytinyağı.
Cookie cookie.
Çünkü şey kıyma çok aşırı yağlı değildi.
Evet.
Biraz da zeytinyağı.
Hı hı.
Anne kaşar.
Sonra ne var içinde? Bekocuğum ne var? Ne yapmıştık?
Ee, sarımsak.
Sarımsak yok koymuyorum pideye.
Sapsa.
Bolca soğan koyuyoruz.
Sana.
Bolca soğan.
Sonra.
Evet bolca soğan.
Bakın ben.
Şimdi katlamasını gösterelim.
Bak. Sonra koyuyoruz. Biz.
Böyle. Böyle geliyoruz. Ucunu katlıyoruz değil mi anneciğim? Anneciğim bak. Tuttuğumuz zaman hiç bozulmuyor.
Ben şöyle yemek yapıyorum ben de.
Direkt rahatça koyabiliyoruz. Hatta şeklini daha güzel alıyor tepside.
Yemek koyuyoruz.
Böyle toparlarken kötü gözüküyor ama tepside çok rahat açılıyor.
Pasta Pista pis.
Diğer hamurumuzu alalım.
Sila tatava.
Anneciğim verir misin?
Bak.
Sen yerine otur annem.
Bu da
Yerine otur annem olmaz. Yerine oturmazsan olmaz.
Benim.
Burada hamur açıyoruz.
Senin var.
Bak yaptım.
Kuzu şiş.
Hmm.
Ben şöyle.
Kuzu şiş mi bu?
Hı Hayır.
Çok güzel gözüküyor.
Et et.
Et mi?
Evet.
Aa, nasıl bir et bu ya?
Kıymalı kıyma.
Hamur bu ya.
Kıymalı aç kıymalı.
Ha, kıymalı harç.
Ama hayal dünyası işte.
Ben sanki.
Çok seviyor Beko yemek yapmayı.
Evet.
Ben yap yap. Evet. Ben yaptım.
Tamam ben de yaparım.
İçimizi koyuyoruz.
Bakın.
Burada peynirimiz de var.
İki kıymalı oldu.
Bak.
Anlaşılan evin ustası peynirli ve pırasalı
Aa şimdi.
Dur bak yap.
da geliyor.
O zaman şöyle yapalım. İki kıymalı.
Dur bak.
Bugün bugün menü zengin e, sayın ustamız.
Yani evet çok şükür.
Oo, evet nazarlığımızı gösterelim arkadaşlar. Fırın yak.
Fırında oldu. Ama çocuklar yüzünden.
Evet çok geçmiş olsun.
Bak yap. Yap.
Arkamdalar da onlar yanacak diye.
Ne yapayım babacığım?
Ee, bak. Bakın. Bak. Kıyma
Evet
Hı hı.
patates.
Hı hı.
katlıyoruz. Anneciğim katlıyoruz böyle sonra ne yapıyoruz Beko? Bastırıyoruz hafif ucuna.
Yusuf. Baba.
Miko sen hiç durmuyorsun.
Baba sen hiç Baba yap.
Bakın böyle çok hafif dokunuşla hemen açılıyor.
Anne. Bunu peyniri verin.
Gördün mü şekli ne güzel oldu.
Hı hı. Babacığım on peynirli yapacağız.
Anneciğim
Acıktın mı dostum?
Bakın. Hı hı.
siz kedi misiniz? Tamam otur. Hayır hayır olmaz o. Olmaz bu çiğ.
Bakın bana.
İki kaşık harcımızı
Böyle koyuyoruz.
Beko
koyuyoruz.
Bunu böyle
şarkını söylesene bir.
Leyla.
Az önce söyledin ya. Ay.
Ne söyledim?
Aman tamam söyleme boşver.
Abi beni bir daha yap.
Şu an Miko ile uğraşıyoruz. Beko boş ver.
Evet şu an mükemmel. Beni abi yap.
Biraz uçlara doğru da getirelim boş olmasın.
Beni bir daha abi yap.
Evet.
Hatta şu ken şu kenarlara böyle kaşar koyacağım.
Anneciğim. Evet önceden koymuştuk hatırlıyor musun bir öncekinde?
Hmm, çok güzel olmuştu.
Benim. Bakın ne yapıyorum ben.
Güzel mi?
Evet çok güzel.
Hmm.
Bir anda içeride şu an ağlıyor. Bir anda tuvalette sürekli ağlıyor.
Sürekli ağlıyor. Evet.
Evet.
Ne yapalım? Ne?
Küçük ama anneciğim o.
İki yaşında o yüzden oğlum her şey istiyor işte.
Evet iki yaşında. Her şey istiyor.
Evet sen akıllısın anneciğim.
Normal. Sen de o yaşta öyleydin ama biliyor musun?
Şimdi bize küsmüş.
Bakın. Şimdi bize düşmüş.
Hı hı.
Bu arada yumurtayı beyazıyla çırpıyorum ben. Çünkü yumurta kokmasını istemiyorum. Sevmiyorsunuz değil mi? Özellikle babamız sevmiyor.
Evet ben de sevmiyorum.
Çok güzel duruyor.
Özellikle eee hamuru çiğ yemek.
Sıvı da oluyor, rahat sürülüyor.
Özellikle eee, çiğ yemiyorum.
Evet.
Şöyle.
Özellikle çiğ yemiyorsun hiçbir şeyi.
Evet.
Ve evde seviyorsun değil mi?
Evet.
Ev pidesi, ev pizzası.
Bakın bana.
Bakın bana, bir bakın.
Bakalım.
Ne yaptığını söyle ama bakın bana diyorsun da.
Bu ne peki?
Pide.
Ha içini birazdan koyacak babası.
İşte. Evet birazdan koyacağım.
Bak evet şimdi tamamdır.
Fırına veriyoruz.
Evet götürüyoruz.
Ben de fırında vereceğim.
200 derecede.
Evet açalım şöyle.
Bekocuğum fırına veriyorum annem.
Sıcacık.
Evet. Evet diğerleri de dinlendi. Çok güzel oldu. Beko afiyet olsun size bunlar.
Afiyet olsun. Bir an kapıyı.